Üşengeçlik, toplumun değerlendirmesi ve kişisel gelişim perspektifi.
Üşengeçlik genellikle negatif bir nitelik olarak algılanır. Ancak bu kavram kişisel gelişim, verimlilik ve mental sağlık açısından daha derin bir inceleme gerektirir. Üşengeçlik hakkında yapılan genellemelerin ötesine geçerek konuyu daha ayrıntılı bir şekilde ele almak önemlidir. Üşengeçlik algısı ve toplumsal bakış açısı.
Üşengeçlik, genellikle tembellik, işleri erteleme veya pasiflik olarak yorumlanır. Ancak bu algı kültürel ve toplumsal değerlerden etkilenebilir. Bazı toplumlarda üşengeçlik, dinlenme ve öz bakımın kabul edilebilir bir parçası olarak görülebilir.
Çalışma kültürü ve üşengeçlik arasındaki dengeler.
Modern çalışma kültürü, sürekli olarak faaliyet içinde olmayı ve sürekli üretken olmayı teşvik eder. Ancak bazen dinlenme ve mola verme ihtiyacı, bireylerin daha fazla verimlilik sağlaması için gereklidir.
Üşengeçlik ve zihinsel sağlık bağlantısı. Yoğun iş temposu, stres ve baskı bazen bireylerde üşengeç hissetmeye neden olabilir. Ancak bu durumda dinlenme ve kendine zaman ayırma zihinsel sağlık açısından gereklidir. Dinlenme ve yaratıcılık ilişkisi.
Bazı durumlarda zihinsel boşluklar veya tembel hissetme dönemleri yeni fikirlerin ve yaratıcılığın ortaya çıkmasına yardımcı olabilir. Beyin, dinlenme esnasında daha yaratıcı olabilir.
Üşengeçlik ve motivasyon dengesi. Üşengeçlik bazen motivasyon eksikliği olarak yorumlanır. Ancak bazı durumlarda bireyler enerji toplamak, motivasyon kazanmak veya hedeflerini yeniden değerlendirmek için üşengeç davranabilir. Kişisel denge ve üşengeçlik. Sürekli hareket halinde olmak veya aşırı çalışmak bireyleri zaman zaman üşengeç hissetmeye itebilir. Bu durumda üşengeçlik, kişinin kendine zaman ayırma ve denge kurma ihtiyacının bir göstergesi olabilir. Üşengeçlik ve öz gelişim süreçleri.
Bazı durumlarda bireylerin üşengeç hissetmesi, kendini keşfetme, öğrenme ve kişisel gelişim için gerekli bir adım olabilir. Dinlenme süreçleri, bireyin kendi iç dünyasına odaklanmasına olanak tanır.
Üşengeçlik ve sosyal baskı. Sosyal normlar ve baskılar üşengeçlik algısını şekillendirebilir. Özellikle teknolojinin hızlı gelişimiyle birlikte sürekli olarak meşgul olmak, dinlenmeye ayırdığımız zamanı sorgulatır hale geldi. Bu durumda üşengeçlik, toplumun dayattığı sürekli aktif olma beklentilerine bir tepki olarak ortaya çıkabilir.
Üşengeçlik ve değer yargıları.
Üşengeçlik kavramı, bireylerin kişisel değer yargılarına göre şekillenebilir. Bazıları için üşengeçlik, işleri ertelemek veya tembellik olarak görülürken, diğerleri için dinlenme ve kendine zaman ayırma olarak algılanabilir.
Üşengeçlik ve üretkenlik ilişkisi. Paradoksal bir şekilde zaman zaman üşengeç hissetmek, uzun vadede daha yüksek bir üretkenliğe yol açabilir. Yorulan bir beyin, dinlenerek ve tembel hissederek aslında daha fazla verimlilik sağlayabilir. Denge ve refah ilişkisi. Üşengeçlik, bazen kişisel refah ve mutlulukla da bağlantılı olabilir. Zihinsel ve fiziksel sağlığımız için gereken dinlenme dönemleri, mutluluğumuzu ve içsel dengeyi destekler. ÖzDeğer ve üşengeçlik.
Üşengeçlik hissi bazen kişinin ÖzDeğer algısını etkileyebilir. Kendini üşengeç hissetmek, bireyin kendine olan güvenini azaltabilir. Bu durumda üşengeçlikle mücadele etmek, özdeğerin artmasına yardımcı olabilir.
Eğitim ve üşengeçlik arasındaki bağlantı.
Eğitim sistemleri, öğrencilerde üşengeçlik hissine yol açabilir veya engelleyebilir. Bazı durumlarda öğrencilerin üşengeç hissetmelerinin altında yatan nedenler, öğrenme tarzlarına veya çevresel faktörlere bağlı olabilir. Sonuç, üşengeçlik algısının yeniden değerlendirilmesi. Üşengeçlik, sadece tembellik ve verimsizlikle özdeşleştirilmemelidir. Doğru zamanda dinlenme, ruhsal ve zihinsel sağlık için gereklidir. Üşengeçlik hissi, kişisel gelişim ve dengeli bir yaşam sürme arayışının doğal bir parçası olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? YenidenGüdüler olarak hayatımızı daha sağlıklı ve dengeli bir şekilde yaşamanın yollarını araştırıyor ve paylaşıyoruz. Eğer bu içeriği beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sizlerin destekleri bize motive olma ve daha fazla değerli içerik sunma konusunda ilham veriyor.
Ayrıca kanalımıza abone olursanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Birlikte büyüdüğümüz için minnettarız ve daha fazla insanın bu bilgilere erişmesine yardımcı olmak için çaba gösteriyoruz.
Teşekkür ederiz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Sağlıkla kalın. Sevgiler. YenidenGüdüler ekibi.